Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videomda size Trendyol'dan sipariş ettiğim ve elime henüz ulaşan M3 akıllı bileklikten bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce sağ alt kısımda bulunan abone ol kutucuğundan kanalıma abone olursanız bu gibi videolar için de bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bir bilgi olarak geçeyim. Daha önceki videolarımda bir çekiliş başlatmıştım. 26.11.2020 son katılım tarihi. Eğer hala katılmadıysanız çekilişe de katılmanızı bekliyorum. Daha önceki videolarımda yui Smart Band 4'ü tanıtmıştım size. Bu da onun fiyat bantlarında olduğu için bunu da merak ettim. Çünkü yui Smart Band 4 gerçekten hoşuma gitmişti ve bunu da denemek istedim o yüzden. Elime dün ulaştı. Dün şarj ettim. Henüz açma ihtimalim olmadı. Yani menülerine bile bakmadım. Sizle birlikte bakacağız. Ayrıca uygulamasını dahi telefona indirmedim. Onu da sizle birlikte indirip deneyeceğiz tabii ki. Şimdi kutu açılışına geçelim. Kutusunu şöyle göstereyim size. Intelligent Health Bracelet şeklinde bir yazı görüyorsunuz burada. Burada bilekliğin fotoğrafını koymuşlar. M3 My Device My Life Comfortable şeklinde de bir yazı görüyorsunuz burada. Yan kısımda böyle yazı var. Diğer tarafında da semboller koymuşlar. Bu kısımda da özelliklerinden bahsedilmiş. Heart rate yazıyor. Yani kalp atışını görebiliyorsunuz. Kan basıncını görebiliyor musunuz? Adım sayıyor. Gelen çağrıları gösteriyor. WeChat'in mesajlarını görüntüleyebiliyor. Bu QQ yazdığı da sanırım Snapchat oluyor. Twitter ve Facebook bildirimleri de görünüyormuş. Ayrıca alarmı varmış. Instagram'da foto kontrol görünüyor. Oturma hatırlatıcısı var. Burada da Mila istiyor. Bunun olduğunu bilmiyorum. Bunu da beraber keşfedeceğiz. Kutuyu şöyle açacak olursak. İçerisinden çıkanlar gördüğünüz gibi kordonu, bu akıllı bileklik. Ayrıca burada da şarj ünitesi görünüyor. Tabii ki bunun da içinden bir adaptör çıkmadı. Diğer her şeyde olduğu gibi. Şimdi şöyle bakacak olursak ben şarj ettiğim için şu an açılacak, yoksa sıfır şarj geliyor ama bu cihazın ekranı gerçekten karanlık. Şu an ekranına bakıyorum, eğer ekranı artırma, yani ekran parlaklığını artırma tuşu var mı diye, ama yok. Cihazın ekranı gerçekten karanlık. Bu çok büyük bir eksi. Yani hiçbir şey görünmüyor. Diğer yui Smart Band 4'te hiç böyle bir düşünceye, <laughs> böyle bir izlenime kapılmamıştım ben. Şimdi şöyle, burada ilk etapta ekranda saat görüyorsunuz. Burada tarih bilgisi var. Üst tarafta şarj, yukarıda da bir işaret var. Bu da sanırım bağlanmadığını gösteriyor. Tabi o kadar soluk ki görünmüyor. Şöyle göstereyim. Şurada bir kalp işareti var. Yanda da kalp atış monitörünün sanırım BPM diyor.
Burada adım bilgileri yazıyor. 18 adım atmışım bunu elime aldığımdan beri. Muhtemelen içerideki odadan buraya getirirken oldu o da. Burada konum bilgisi var. Bu neymiş? İçine girebiliyor muyuz? Basılı tutunca içine falan girmiyor. Burada yaktığım kalori yazıyor. 396 kaloriyi 18 adımda mı yaktım? <laughs> Hiç sanmıyorum. Burada BPM diyor. Bakalım nabzı doğru ölçecek mi? Kalp atışını ölçüyor mu acaba gerçekten? Deniyorum. 79. Yani muhtemelen şuraya koysak ne ölçüyor? Burada 78 ölçtü. Ne, avcumun içinde kalp mi atıyor? 70 oldu. 69. İlginç. Peki burayı ölçüyor mu? Burada ölçüm almıyor. Şu an kalp atışı almadığı için direkt uyarı verdi. Bir titreşim verdi. Kalp atışı almadı. Burada tansiyon var. Tansiyon da ölçüyormuş. Bir de bunu deneyelim. Bakalım doğru ölçecek mi? Ortalama 13.8 civarı çıkıyor zaten benim tansiyonum. 12'ye 7. Doğru da olabilir. Burada telefon find phone seçeneği görünüyor. Telefonu buluyor. Burada da bağlandıktan sonra muhtemelen mesajlar. Burada about kısmı var. Burada da kapatma tuşu bulunuyor. Menüsü bu şekilde. Arka kısmını da size şöyle göstereyim. Arkası da böyle. İnt M3 şeklinde yazıyor. Şöyle menülerden geçiş yaptığınızda kan basıncı bilgilerini alırken ışığı böyle yanıyor. Kordona taktığınızda da bakalım kolda nasıl duracak. Kordona yerleştirdim. Kolumda nasıl duracak acaba? Bu arada kordon öyle çok yine diğer kordonlardaki gibi de dandiklik hissiyatı yaratmıyor. Bilekte de gayet güzel durdu aslında. Ama dediğim gibi ekranı gerçekten soluk. Yani renk yok. Acaba telefona bağladıktan sonra bu ekran parlaklığını açma gibi bir seçenek var mıdır onu da merak etmiyor değilim. Şimdi beraber uygulamasına bakalım. Şimdi uygulama gördüğünüz gibi Lefun Health, Play Store veya App Store'dan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Dilerseniz kutuyla birlikte gelen bir tane ufak kitapçık var. O kitapçıkta da bir kare kod var. Okutması gerçekten zor çünkü küçücük. Ama okutabilirseniz uygulamayı ondan da indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra giriş yapıyoruz. İlk ekranda toplam adım, mesafe, enerji, kan basıncı, kalp atışı ve uyku bilgileri yer alıyor. Sanırım gece uyurken bileğinizde tutarsanız uyku süresinde galiba hesaplıyor. Henüz denemediğim için bilmiyorum. Spor kısmında yürüme mesafesi, ne kadar hızlı yürüdüğünüz, yakılan kalori, ne kadar süre yürüdüğünüz ve rakım değişikliğini ölçüyormuş. Bu da ilginç. Deneyeceğim bunu da.
Eğilim kısmı var. Burada da adım, mesafe, kalori ve uyku. Gün, hafta, ay ve yıl olarak tutuyor sanırım bunda. Ayrıca burada kalp atışı ve kan basıncı bilgilerini de tutuyormuş. Benim kısmında da burada kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Ayarlar kısmı gördüğünüz gibi bu şekilde. Hedef ayarları var. Burada da adım bilgilerini, günlük adım bilgilerini güncelleyebiliyorsunuz. Ve hakkında da cihaz hakkında kısmı var. Şimdi cihazın bağlantısını bir deneyelim. Lefun bağlandı diyor. Otomatik olarak zaten Bluetooth'um açık, bağlanmış şu an cihaza. Şimdi kalp atışını bir deneyelim. Eğer cihazdan ölçecek mi? Ölçüme başla dedim. Şu an kalp atış kısmına geldi. Ölçüme başlattı. Ölçüyor bakalım direkt olarak buraya da yansıyacak mı? Şu an akıllı bilekliğimde 67 gösterdi. Ama henüz telefonda uygulamaya yansıyan bir şey göremiyorum ben. 67, 66, 74, 73 ama hala yansıyan bir şey yok. Uygulama ile telefon arasındaki bağlantı galiba sıkıntılı. Evet, 72 olarak en son ölçtü. Güzel, bunu da buraya kaydetti. Biraz yavaş ama ölçüyor. Ah, direkt geri yapınca uygulamadan çıktı. Şimdi buradan fotoğraf çekmek için bilekliği salla gibi bir seçenek varmış. Bu da güzel. Örnek veriyorum, fotoğraf çekeceğiz. Şöyle yapalım. Bilekliği şu an salladım. Sallayınca direkt olarak fotoğraf aldı. Bu da güzelmiş. Şimdi buradan çıkalım. Başka ne özellikler var burada? Tüm verileri güncelle diyor. Mesajı hatırlat diyor. Bu neymiş? Bildirim izni istiyor. Lefun Health'e izin verelim. Burada mesaj bildirimlerine, WeChat mesaj bildirimlerine, çağrı, SMS, LinkedIn, WhatsApp mesaj bildirimi, Line mesaj, Kakao Talk mesaj, Messenger Reminder, WhatsApp Business Reminder'a kadar her şeyin bildirimlerini açabiliyormuşsunuz. Onun haricinde bileklik işlev ayarları diye bir şey var. Ekran aydınlatmak için elinizi kaydırın demiş. Tamam, zaten tek tuş var. <laughs> Ona dokununca ekran aydınlanıyor. Hareketsizlik uyarısı ve su içme hatırlatıcısı var. Bu nasıl bir şey oluyor ya? Çok güzel bir özellik bu. Su içmeyi benim gibi çok unutan biriyseniz bu her bir saatte bir size, hatta başka daha sıklıkla da ayarlayabileceğiniz sıklıklarda yani su içmenizi hatırlatabilir. Gayet güzel bir şeymiş bu. Bileklik bul diyor, akıllı alarm diyor ve yani bunun seçenekleri varmış. Ben bu uygulamayı gerçekten sevdim. Spor kısmı var. Bunu da ilerleyen zamanlarda deneyip size göstereceğim. Uygulaması bu şekilde. Uyanık olduğum süreyi şu an burada gösteriyor. Bu da güzelmiş. Uykuya geçmiş. Niye erkenden uyutuyor bu beni? <laughs> Gayet güzel bence. Galiba bu uyku olayını da buradan ayarlayacağız. Saat kaçta uyuduğumuz bilgisini de girecek olursak sanırım doğru veriler elde eder. Uygulama bu şekilde. Açıkçası ben bu bileklikten bu kadarını beklemiyordum ve uygulaması da gerçekten güzelmiş. Profesyonelce yapılmış bir uygulama. Şu an yui Smart Band 4'ü geride bıraktı benim için. Fiyat olarak ondan 5 lira fazla ama özellik olarak 50.000 kat daha iyi diyebilirim. En azından uygulaması. Çünkü biliyorsunuz yui Smart Band'ın uygulaması Türkçesi tam olarak oturmamış. Yani Türkçe mi değil mi, farklı bir dil mi tam olarak anlaşılmayan bir uygulama. Yani bu M3 akıllı bilekliğin telefon mobile uygulamasında gayet her şey açıklayıcı, açık ve gayet de güzel çalışıyor gibi görünüyor şu an için. Tabii birkaç gün denedikten sonra kullanıcı olarak tekrardan sizin için bir video çekip bunu daha detaylı olarak açıklayacağım. M3 akıllı bileklik tanıtım videomun sonuna geldim. Bu ve benzer videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.